Can. Ne, ne yapıyorsun? Ya, Niye telefonlarınızı açmıyorsunuz? Uyuyorum. Orhan hocayı aradık. O da açmadı merak ettik. Uyuyor herhalde. Ne oldu? Sen ne yapıyorsun burada? Asıl size ne oldu? Ne oldu? Normal insanlar uyandırıldıklarında böyle gözükürler. Haklıydınız. Emre yanıldı. Kızın böbrekleri iflas etti. hemolitik üremik sendrom nedeniyle Merve'nin böbrekleri iflas etti. Periferik yaymada şistositler vardı. Hemolitik üremik sendroma ne neden olur? Protein eksikliği veya enfeksiyon. Aa! İşe bak. Ben böyle birisini tanıyorum. Ha? Nişantaşı. Ne diyorsun? Tesadüf mü? Tesadüf. Oğlum hadi bak. Ha. Şunu takacaksın. Biraz burada boynun bükeceksin. Mahcup olacaksın. Tamam mı? Ha, ...şimdi söyle. Bir daha söylemiş. Bu haklı olduğunuz anlamına gelmez hocam. Kalbinin duracağını tahmin etmiştiniz. E Efendim hocam? <laughs> Kardiyak arrest. İki seçenek vardı. Seninki yanlış olduğuna göre benimki doğru demek. Ya öyle... veya da cüce cinleri kaçırdık kızın içindeki. Haklıysanız yapabileceğimiz bir şey yok ama... ...kıza kortizon tedavisi uyguladık. Bir sonraki enfeksiyon çok daha sert olacak. Karaciğer etmezliği, kalp durması... Ne güzel işte, iyi tarafından bakacağız, değil mi? En azından benim teşhisimin doğru olduğunu kanıtlıyor. Ya bu teşhisin ne kadar inanılmaz olduğunu farkındasınız, değil mi? Protein eksikliği. Protein eksikliği test edilemez, görülemez. Sadece bir kanlı öksürüğe dayanarak söyledim. Ve bundan dolayı mutlusun, öyle mi hocam? Kız ölecek. Herkes ölecek. En azından sahiimdi neden öldüğünü bilecek söyle nişan taşı. Eminim ki bunu ona söylediğinizde gözlerindeki minnettarlığı göreceksiniz. Olmaz, çıkar onu şunla. He. Böyle olması lazım. Ona ben bir şey söylemeyeceğim nişan taşı. Ona ben de bir şey söylemeyeceğim. Ona kimse bir şey söylemeyecek. Haklı olduğumuzu kanıtlayana kadar kimse bir şey söylemeyecek. Yok, haklı olduğunuzu kanıtlayana kadar kimse hiçbir şey söylemeyecek. Kız kalp krizi geçirecek, felç geçirecek... ...sizin koyduğunuz tanının doğru olduğunu herkes görecek... ...sonra söyleriz, değil mi? Çıkar sen de şu maskeyi, komik falan değilsin. En azından insancıl olan yaklaşım bu bence ha, nişan taşıcan.

Kalbi ventriküler fibrilasyona girdi. Elektroşokla zar zor geri getirdim. Tebrik ederim. Teşhisinizi doğruladınız. İsmi ne? Kimin ismi ne? Karateci kızın. Hmm, karateci kızın. Karateci kız. Ölmek üzere olan Karateci kız. Babasının ismi ne? Babasının ismi baba. Annesinin ismi de anne. <laughs> Babasının adı Birol. Annesinin adı Jülide. Ölmekte de olan tek kızlarının ismi de Merve. Umurlarında mı zannediyorsun isimlerini biliyor olmam? Hı? Bundan üç beş sene sonra mezuniyet fotoğraflarına bakarken kızlarının, onları isimleriyle hitap eden iyi kalpli dolap dereli doktoru hatırlamayacaklar. İstifa etmek istemiyorsun. İstifa etmemi istemediniz mi söylüyorsunuz? Öyle mi dedim? Yok ya, öyle demedim sanki. Birden bire benim nazik ve kibar bir pisliğe dönüşmemi istiyorsun. Neden? Çünkü sen kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Ben eğer birdenbire iyi ve şefkatli birine dönüşürsem... Zaman... Birazdan ailenin yanına gidip tek kızlarının öleceğini söyleyeceksin. Ve bu durumun seninle ilgili olduğunu zannediyorsun. Hocam, Umarım senin gibi değilimdir. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>